Tamam, başlayalım o zaman hocam. Ben Alper Buyrukcu, tanıyorsunuz, e, tanışıyoruz zaten.
Tamamdır. Hı hı.
Üçüncü sınıf çift kürsü öğrencisiyim.
Ders.
Katılımcı arkadaşlarımız da kendilerini tanısınlar. Hemen e, beş altı tane sorumuz var. Onları sizlere sormak istiyoruz. Melike buyur.
Tabii ki buyurun.
E, merhaba, ben Ayşe Melike Kablan, ikinci sınıf tek kürsüsündenim. E, İLSA'da bu yıl röportaj komitesinde çekirdek üyeyim.
Merhaba, ben Ümran Öztürk. Üçüncü sınıf ikinci öğretim öğrencisiyim. Hukuk fakültesinde okuyorum, yani başka bir... <laughs>
Peki, e, hocam ilk soruyla başlamak istiyorum. E, ilk, tabii hocam.
Tamamdır. Memnun oldum bu arada.
E, yüksek lisans yapıyorsunuz malumunuz üzere. E, bunun avantajları ve dezavantajları, size kattıkları ve sizden aldıkları hakkında fikirlerinizi alabilir miyiz?
Şöyle söyleyeyim. Doktora yapıyorum. <laughs> Yüksek lisans biteli oldu epey.
Aa, hayırlı olsun hocam.
E, o geçen sene yani iki bin yirmide ben doktoraya başladım. Yüksek lisanstan mı bahsedeyim yine de yoksa doktoradan mı bahsedeyim?
Yani doktora daha iyi olur tabii. Bir seviye üstüne geçmişsiniz. Bu arada tebrik ederiz hocam.
Evet. Teşekkür ederim. Şimdi şöyle, e, yüksek lisans doktorayı o zaman birleşik anlatayım ben. Şimdi faydaları şu. Her şeyden önce bunu bir yerde kullanacak mısınız? Biraz pragmatik yaklaşmak lazım. Belki her hoca veya her akademisyen böyle konuşmaz ama ben belki biraz pragmatik bir tarza sahip olduğum için bu eğitim işlerinde böyle bir cevap verebilirim. Yani şunu demek istiyorum. Yüksek lisans ve doktora olmazsa olmaz bir şey değil hukukçular için veya herhangi bir meslek için. İlla da ben bunları yapayım, bir yere geleyim. Zaten doktora zor da bir şey. Yani genelde insanlar yüksek lisans yapıyor, yapmaya çalışıyor. Doktoraya çok fazla bulaşmıyorlar kaba tabirle. Ama hani bunu bir e, genel tutku gibi sürdürüp illa yapacağım diyenler de var. Bana bu tip insanlar gelip danıştığı zaman ben demin verdiğim cevabı veriyorum. Yani bunu sen bir yerde efektif olarak kullanacak mısın? Hani laf olarak mı yapıyorsun? Şimdi şöyle bir gerçek var çünkü. E, entelektüel olarak kendimi geliştireyim diye bunlar yapılabilirse faydalı, tamam. Yani yapıla, yapılmamalı demiyorum. Fakat iki tane handikapı var. Birincisi, gerçekten entelektüel fayda için bunu yapmak isteyenlerin kendini vermesi lazım buna bir nebze. Ama zaten çok yoğun bir meslek hayatı varsa, yani iş hayatından bahsediyorum, veya başka uğraşları varsa ve bunu hakkını vererek yapamayacaksa bu bir yerden sonra emaneten derslere gelip gitmek aslında o entelektüel faydayı da elde edememeye dönüşüyor. Eğer pragmatik bir faydası yoksa aslında çifte faydasızlık gibi bir durum oluyor. İşte ben bu tip durumları değerlendirmelerini söylüyorum hukukçuların. E tabii akademisyen kategorisinde olanları saymıyorum. Akademisyenler zaten yapmak zorunda. Akademisyenliğin aynı zamanda iş tanımında var bu ama daha çok diğer hukukçular için bunu söylüyorum. Yani bunu iyi değerlendirmek lazım. İkinci handikapı da şu, yani Türk üniversitelerinin yüksek öğretimi yani köklü bir geçmişe sahip olsa da en nihayetinde çok üst seviyede diyemeyiz. Yani kimse bunu iddia edemez. İddia eden olursa da zaten yayınlanan istatistiklere bakabilir. Bu akademik e, üretime dair veya benzer birçok istatistikte hani çok da parlak bir durumun olmadığı görülüyor. Bu da neyi getiriyor? Entelektüel fayda için yapma e, şeyini, amacını iki kez düşünmeyi gerektiriyor. Çünkü bir yandan da muazzam bir entelektüel ortam bulamayabilirler üniversitede. Hani kendi koşullarını ayarladılar, her şey uygun ama bunu da veremeyebilir üniversiteler. Hani bir avuç zaten köklü üniversite var. İyi kötü kendi sistemini oturtmuş ki yani İstanbul gibi, işte Galatasaray, Marmara gibi ki bunların da bir sürü eksiği var. Hele ki diğer üniversiteler söz konusu olduğu zaman daha da zorlaşıyor demin bahsettiğim imkanlara sahip olmak. İşte bu handikapı da düşünmek lazım. Genel olarak benim diyebileceklerim bu.
Peki, e, teşekkür ederiz hocam. E, Ümran, sıra sende.
Tekrardan hoş geldiniz. Ben şu soruyu sormak istiyorum.
Teşekkürler Ümran.
Halihazırda bir hukuk fakülte, hukuk fakültesi öğrencisi olarak yüksek lisans yapmak isteyenler nelere dikkat etmeli? Kendilerini nasıl geliştirmeli? Bize neler öğrenir, önerirsiniz?
Vallahi bunu da bir pragmatik yönden cevaplayayım yine. Bir de genel hani sizin belki duymak istediğiniz şeyler yönünden cevaplayayım. Birincisi, yüksek lisansa girmek isteyen birinin iyi bir A L S'e ihtiyacı var. Otursun A L S'e çalışsın, bol bol iyi puan almaya çalışsın. Hani işin bu gerçeği var. İstediğiniz kadar hukukta iyi olun, işte hukuku çok sevin veya yüksek lisans yapacağınız alan kamuda veya özelde hangisi ise onunla alakalı okumalar yapmış olun. Yani o tutku eğer kötü bir A L E S puanı varsa bir yere getirmiyor sizi. En azından iyi üniversitelerde kabule sebep olmuyor. Yani yol açmıyor daha doğrusu. Sebep olmuyor, yanlış bir tabir oldu. Ee, o yüzden A L E S. İkincisi iyi bir ortalama. Yine İstanbul'da öğrencilerin bunu yapmak isteyeceğini baz alarak bunu cevaplıyorum. Yani her üniversite için değil de İstanbul ve benzeri üniversiteler için. Yani en azından iki buçuğun üzerinde, tercihen üçe yakın, üç civarı, üçün üstü olursa ne ala bir ortalama olması gerekiyor. Bu demin bahsettiğim seviyenin altına düştüğü zaman tehlike çanları çalıyor. Kabul olma ihtimali düşüyor. Hem genel puan hesaplamasında düşüyor hem de yani orada nasıl diyeyim, hocalarda iyi bir ortalamayla bir kanaat da yaratmak lazım. Bu bakımdan da düşüyor. İkinci dikkat edilecek şey bu. Üçüncüsü biraz bunların yanında bonus gibi duruyor. Ee, ama dil. Yani daha doğrusu ispatlanabilen dil seviyesi nedir? Y D S. Şimdi YÖKDİL diye bir şey çıkardılar. O. I E L T S, TOEFL falan kabul ediliyor galiba. Onlar yani bir şekilde dil, iyi bir diliniz olması lazım. Yani çok iyi olmasa da en azından belli bir seviyede olması lazım ve bunu ortaya koyup dokümente edebilmeniz lazım. Çünkü bu da hem başvuruda baz alınıyor hem de başvuru dışında yine bir kanaat notu yaratma açısından önemli oluyor. Bu da üçüncü husus. Şimdi bunlar işin dediğim gibi şey tarafları, teknik tarafları. Yani öbür tarafta şu önemli tabii. Yani iyi bir öğrenci olmak, iyi bir sicile, iyi bir geçmişe sahip olmak, yani çalışkanlık, derslerin iyiliği anlamında, artı mümkünse hocalarla irtibatın olması, diyaloğun olması her zaman kolaylaştırıcı hususlar. Yani böyle bir gerçek var. Çünkü derslerde gördüğü, aktif olduğunu bildiği, özverili olduğunu bildiği ve mümkün mertebede yani tanıdığı öğrencilerle e, çalışmak ister. Yani lisansüstü çalışmalar yapmayı tercih eder hocalar. Bu çok doğal bir şeydir. Hani o yüzden o halkaya girmek de önemli bir şey. Bu da daha belki de hani diğer diye cevaplayabileceğim etmenlerden biri.
Evet, o zaman ben soruma geçeyim. Az önce sizin de dediğiniz gibi yabancı dil e, yüksek lisans için bir şart. Biz özellikle İngilizceye nasıl çalışmalıyız? E, kendimizi bu konuda nasıl geliştirebiliriz? Bir de e, ikinci yabancı dil olarak bir hukukçunun işine en çok hangi dil yarar?
Şimdi iki sorunun da cevabı göreceli. İngilizce konusunda herkese uyan tek bir formül yok bence. Biraz kişinin kendi e, çalışma stiliyle alakalı, kendi yapabilecekleriyle alakalı. Ben mesela şöyle genel bir ayrım yapıyorum. Sen kendini disipline edebilen biriysen, oturup ben disipline çalışırım, hiç bir hoca dürtmeden, bir işte rehber dürtmeden yapabilirim diyorsan, internette şu an artık İngilizcenin temel gramerini almak için sayısız kaynak var ve çok rahat, çok hızlı bir şekilde bu yapılabilir. Çok muazzam bir zekaya veya hafızaya falan da ihtiyaç yok. Yeter ki disiplinli çalışılabilsin. İşte her gün, her hafta nasıl çalışılacaksa. Mesela eskiden kurslar yaygındı. Hala var. Eskisi kadar popüler değil herhalde. Çünkü yani diye düşünüyorum, internetteki bu imkanlar kursların yerini alabilecek kadar kaliteli durumda artık. Ve herkesin erişimi var. O yüzden bu imkanlar değerlendirilmeli. Ama bu tabii nereye getirir bir insanı? Yani temel gramer bilgilerini alır, üstüne belki biraz pratik yapar, işte kelime haznesini geliştirir ama tabii ki İngilizce biliyorum dence diyeceği, yazacağı, okuyacağı veya işte konuşacağı bir seviyeye getirmez. Ondan sonrası yine kişiye kalmış. Bol bol pratik yapması lazım. Yani dört tane hususu varsa İngilizcenin, işte yazma, okuma, dinleme ve konuşma şeklinde bahsediyorum. Bunların dördüne de paralel şekilde eğilmesi ve pratik yapması lazım. Genelde hata şu oluyor, okuma daha kolay diye insanlar, çünkü yani okuma da aslında çok kolay değil de cümleyi anlıyorsunuz ya, her yeri anlamış gibi hissediyor öğrenciler. Okuduğu, iyi okuduğunu düşünüyor. Yani hakikaten de anlayabiliyor. O yüzden bütün boşlukları doldurmaya gerek kalmadan okuma faaliyeti yapılabiliyor. İşte ona takılıp daha çok okumaya yöneliyorlar ama okuma işin bir ayağı. İşte diğer ayaklara da yönelmek, hepsinde pratik yapmak lazım. E bu pratik nasıl yapılabilir? Bu yine kişinin hem kendi e, şahsi özelliklerine hem de imkanlarına kalmış bir şey. İmkanı olan yurt dışına gitsin tabii ki. Güzel bir şey. Yani yurt dışında bir üç dört ay hiçbir Türk'le muhatap olmadan e, yaşamak, konuşmak kadar verimli bir şey olamaz. Ama bu kolay mı? Değil. Günümüzde hiç değil. E, bu, bunu yapmayanlar peki ne yapacak? Hiçbir şey yapmayacak mı? Hayır. Yine internette birçok imkan var. Bir sürü konuşma kulüpleri var. Bir sürü okuma imkanları da var. Yani bugün açıp altyazılı, İngilizce altyazıyla bir şey izlemek artık işten bile değil. Eskiden bir meseleydi. Yani eskiden aranıyordu ya, ben öyle bir video, bir C D alayım, şunu izleyeyim. Şimdi Netflix'i bile açtığınızda her şeyi izleyebiliyorsunuz bu şekilde veya TED Talks'u açtığınızda izleyebiliyorsunuz. İşte burada güzel bir seçki yapıp ısrarla, yılmadan pratiği geliştirmek lazım. Yapılabilecek şu, şey, şey bu. En başa dönersek kendi disiplin edemeyecek biri ise tabii ki klasik eğitim araçlarından faydalanacak, kursa gidecek, uğraşacak, özel hoca alacak yine imkanı varsa. Ondan sonra pratik aşamasına yine geçecek.
İlk kısmı bu. Bir de şey sormuştun. E, bunun dışında bir şey daha sormuştun. Neydi? Dil öğren.
Bir hukuk öğrencisine ikinci yabancı dil olarak en çok işine yarayacağı dil.
Ha. Ha, anladım. Bunun da cevabı göreceli demiştim. Yani genel bir cevap yok. Diller var diyebilirim. Şimdi mesela Almanca belli alanlarda bilhassa ceza hukuku, medeni hukuk, icra iflas hukuku gibi alanlarda çok işine yarar bir hukukçunun. Çünkü çok iyi kaynak tarama imkanına sahip olur. Ama benim çalıştığım alanda uluslararası hukukta olmazsa olmaz bir şey değil. Yani Almanca bilen birinin okuyabileceği çok değerli eserler var. Çünkü Alman akademisi çok gelişkin bir akademi. Ama hani bu böyle olmazsa olmaz seviyesinde değil dediğim gibi. Yani Almanca olmadan da İngilizceyle birçok iş halledilebiliyor. O yüzden bu çalışılan alana bağlı. Daha mesela hukuk teorisi diyeceğimiz, yani hukuk felsefesi, sosyolojisi gibi alanlarda Fransızcanın faydası olabilir, olabilir akademisyenlere. Ama avukatlar söz konusu olduğu zaman yani avukatın portföyüne bağlı. Arap portföyü vardır. Arapça bilmesi çok büyük bir avantaj olur. Çin'de bir portföyü vardır. Çince bilmesi çok büyük bir avantaj olur. O yüzden e, tamamen bulunan koşullara ve yapılan işe bağlı.
Tabii hocam, e, teşekkür ederiz. E, benim bir sorum daha olacak. Fakülteye lisans öğrencisi olarak iki bin on bir yılında girmişsiniz. Demek ki dokuz yıldır e, fakültede halihazırda bir eğitim süreci hiç yoksa veya bir savunma süreci, tez savunma süreci devam ediyor. Ben şunu sormak istiyorum. Lisans eğitim sürecini biliyoruz da lisanstan sonra yüksek lisansın yazımı, savunması, doktoranın yazılması, bu süreçler nasıl ilerliyor? Nasıl gerçekleşiyor? E, bunun aşamaları nelerdir? Bu konuda bize bilgi verebilir misiniz?
Zor ilerliyor valla. Kolay ilerlemiyor. <laughs> ee, yani aşamaları biliyorsunuz, hani yönergede yazan şeyleri falan anlatmama gerek yok herhalde burada. Yani sorunuzun olduğunu düşünmüyorum.
Tabii.
Hani belki ama tez yazman, tez yazmak daha kolay hale nasıl gelir falan gibi bir soru soruluyorsa o daha anlamlı olur.
Hı hı.
Onu da kendi tecrübeme binaen cevaplayabilirim. Ben altı üstü bir tane tez yazdım. Doktorada da tez yazmadım. Ve doktora tezi yüksek lisans tezinden daha ciddi bir iş. Hani bilmiyorum, o tecrübeyi edindikten sonra başka bir röportajda cevap veririm ona. Ama yüksek lisansta yani şöyle oldu. Ben yüksek lisans tezini zor yazan, köşeye köşeye yanlış oldu da sona sıkışanlardan ve birçok akademisyen de aslında böyle ironik bir şekilde, yani etrafımdaki arkadaşlardan biliyorum. Yani akademinin içindeyken daha rahat yazılması lazım mantıken, çünkü iş tanımının bir parçası. Ama bir şekilde öyle olmuyor. Ya da yapan yapıyor ama belki bizim çevremizde millet yapamadı. Yani bunun sebebi şu aslında, konsantrasyon bozukluğu. Ee, yani tez konsantre olunduğu zaman, hele yüksek lisans tezinden bahsediyorsak çok kaba tabirle diyeyim, atla deve bir şey değil, yazılır. Yani iyi bir okuma yapılacak ama okuma gerçekten sistematik yapılacak. Ondan sonra o okumalar teze geçirilecek. Zaten yüksek lisans tezinde Amerika'nın tekrar keşfedilmesi beklenmiyor. İyi bir okuma yapılmış mı? El, eldeki konuna, konuya dair literatür iyi taranmış mı? O literatürde işte bir tez ya bu. Hani tezi antitezi iyi kavranmış mı ve yansıtılmış mı? Yani zaten tez antitezden aslında birini savunuyorsunuz. Yeni bir tez bile ortaya çıkarmanız pek beklenmiyor.
Ee, o yüzden sistematik olarak çok büyük mesele değil yüksek lisans tezi ama konsantrasyon. Çünkü genelde bizim okullarımızda, üniversitelerde yani açıkçası lise gibi gidiyor her şey. Maalesef böyle bir müfredat var. Yani fazla yazma çalışması yapılmıyor, fazla okuma çalışması yapılmıyor. Yani etkili okuma, sistematik okumaya dair hiçbir çalışma yapılmıyor. Bunlar bilinmediği için öğrenci bir anda yüksek lisansta alev topunu kucağında buluyor. Ve bunu çok zor bir şey zannediyor. Hepimiz için geçerli bu. Aslında bu çalışmalar lisansta yapılmış olsa, böyle bir okuma e, metodolojisine öğrenci sahip olsa, bir yazma pratiği olsa, bir şeyler yazmış, çizmiş olsa bu kadar zorlanmayacak. Mesele aslında bu şeyleri çözmekte, yani bu döngüyü kırabilmekte. Ha, bu döngüyü de nasıl kırabilirsiniz? Öğrenci iken hani yapılacak çok şey var. Ee, özellikle başka bölümlerde, başka üniversitelerde bazen hani olur ya essay ödevleri şunlar bunlar, bizde pek olmaz. Bu tip şeyleri öğrencinin aslında kendi kendine yapması, belki bir konuyu kafaya takıp, derste beğendiği, hoşuna gittiği bir konuyu kafaya takıp onunla alakalı kısa böyle makalemsi şeyler yazmaya çalışıp, yayınlamasına da gerek yok. Yani kendi kendine de yazabilir. Biraz yazma pratiği yapması iyi olur. Bu bir. İkincisi, bir etkili okuma yöntemini geliştirmesi lazım. Madem bu okulda öğretilmiyor, yani bundan şikayet edebiliriz ama gerçek bu ve bu bugünden yarına değişmeyecek. O zaman öğrencinin kendisinin inisiyatif alıp, hele lisanstayken bunu yaparsa çok iyi olur. Yani sistematik okuma nasıl yapılır alakalı böyle bir araştırma yapması lazım. Çünkü bunun da bir yöntemi yok. Yine kişiye bağlı, hani bazı temel şeyleri var ama kişiye bağlı değişebilecek şeyleri de var. Kimi işte not alır, başka yere yazar. Kimisi işte tek, kendisi bir tekrar sistemi oturtur. İşte şu günde şu kadar, işte ikinci günde bir de aynı bilgiyi tekrar edeceğim falan gibi bir de böyle hafıza şey yöntemleri var. Notlarını alır kimisi, işte not programları kullanır, oraya kaydeder. Kimisi işte post-it, e, highlighter karışımı değişik bir sistem yapar. Ama bir şekilde böyle okuyup geçmeyeceğin, okuduklarını mümkün mertebe, mümkün mertebe akılda tutabileceğin, hafızaya atabileceğin bir şekilde nasıl okurumu bir araştırması, bunun know-how'ını edinmesi lazım. Bu kolay bir süreç de değil. Yani mesela benim bu, bu metodolojiyi kendi hayatıma oturtmam belki iki yıl falan aldı. Öyle söyleyebilirim. Belki yanlış noktadan başladım. Bunun da etkisi olabilir ama şu an oturttuğumu düşünüyorum. İşte bunu oturttuktan sonra iş kolay. Bir konunuz olacak. İyi bir literatür taraması yapacaksınız. İyi bir literatür taraması yaptıktan sonra Türkiye'nin büyük problemlerinden biri kaynak erişimi. Artık bunu bir şekilde çözeceksiniz. Bunun da yöntemleri var. Çözdükten sonra zaten metodolojiyi oturtmuş biriyseniz o metodoloji okumalarınızı uygulayacaksınız ve notlarınız hazır olacak. Daha sonra yazma aşaması aslında en kolay aşaması. Bu ilk aşamalar düzgün yapılırsa. Ama insanlar bu ilk aşamaları derme çatma yaptığı için zaten işte o son aşamada çok zorlanıyorlar. Çünkü literatür taraması tam olmamış, olsa da ulaşılmamış, ulaşılsa da okunmuş, okunmuş her şey ama unutulmuş, hiçbir not yok. Yani kitaplar, makaleler boşa gitmiş. Hele ki konsantre olunup çalışılmadıysa üç dört ay, böyle bir iki yıla yayıldıysa mesela zaten altı yedi ay önce okuduğunuzu komple unutuyorsunuz, hiçbir işe yaramıyor.
Yani işte bu aşamayı böyle yaşamamak lazım. Benim en büyük tavsiyem bu olur. Oturup konsantre olunacak üç dört ay, beş ay. Bu yani dediğim gibi yarım yılda, üç dört beş ayda bile bitebilecek bir şey aslında. Bu dediğim yöntemler oturtulursa. Yani bu lisans öğrencileri için. Lisans öğrencisi olmayan için zaman daha dar. Artık nasıl yapar eder? Oturup kendi düşünecek bunları daha hızlı bir şekilde yapmaya çalışacak.
Evet, e, şimdi benim bir sorum daha olacak. Yüksek lisans ile avukatlık birlikte yapılabilir mi? Ve yüksek lisans yapmak bize avukatlık sürecinde bir katkı sağlar mı?
Şimdi birinci kısmı yapılabilir. Yani neden yapılmasın? Yani bu kadar basit bir cevap vermiş olayım. O avukatın kendi iş temposuyla alakalı bir şey. Zaten yüksek lisans bizde yapanların herhalde yarısından fazlası da avukat oluyor. İkinci kısma gelecek olursam, ee, yani şöyle, aslında ilk soruda bunun cevabını verdim ben. Yani oraya atıfta bulunayım. Yine burada bir değerlendirme yapması lazım avukatın. Yani ben bunu laf olsun diye mi yapıyorum yoksa bir yerde kullanacak mıyım? Yani bir avukatın yüksek lisansı bir yerde kullanması çok olası. Yani laf olsun diye yapmaz diye düşünüyorum. Çünkü en nihayetinde orada bir çalışacak. O konuyu kendi avukatlık yaptığı veya yapabileceği alanlarla ilgili bir şey olarak seçtiği sürece işine yarar. Hani bir avukat ancak neyi düşünebilir? Ee, çok konsantrasyonu dağıtıyordur. Çok yoğun bir çalışma temposu vardır ofisinde. Bir yandan da çok böyle yoğun yüksek lisansın, e, yüksek lisans eğitiminin verildiği bir yerdedir. İşte seçtiği derslerin çok toleransı yoktur, şudur budur. Hani hiçbirinin hakkını veremeyip çok dağılacak bir duruma gelirse o zaman hani bir oturup düşünmesi lazım. Ben bunu şu an yapmakla doğru mu yapıyorum, yapmıyor muyum diye. Ama yok, bu kadar dağıtmıyorsa, konsantre olabiliyorsa, iki tarafa da kendini verebiliyorsa, iyi bir konu seçtiği sürece, yani alakasız bir konu seçmediği sürece çok işine de yarar. Sonuçta bir eseri olmuş olacak düzgün bir tez yazarsa. O eseri de o avukata ileride reklam, doğal bir reklam olarak dönecek.
Evet, o zaman e, bir sonraki soruya geçelim. E, benim sorum şu, uzman...
Dur, soruya geçmeden bir şey ekleyeyim ben.
Tamam.
Burada aslında anahtar cümle, birçok soruda yani motto olarak kullanılabilecek bir şey şu. Her şey kombine edilebilir, yapılabilir teknik olarak. Yani bir insan hani şey gibi düşünün. Ne yaparsan ben işte boks öğrensem de kârdır, Almanca öğrensem de kârdır, iyi hukukçu olsam da kârdır, iyi işte alçıpan yapma öğrensem de kârdır, tesisat bilsem de kârdır. Yani mantıken her şey bir artı değer. Önemli olan buna gerçekten sahip olup olamayacağım. Çünkü sınırlı bir yaratığız. Zaman da sınırlı. Burada aslında düşünülmesi gereken şu olmamalı. Bu yanlışa düşülüyor. Yani bunu eklemek istedim özellikle. Ya şunu da yapayım, bunu da yapayım. Bu da artı değer. E tabii ki artı değer de işte yapabilecek misin? Kendini verebilecek misin? Hakkını verebilecek misin? Buradaki ölçüt bu olmalı. Yani ben bunun hakkımı verebileceğim. Okumalarını yapabileceğim. Tez yazdığım zaman olay şeye dönüşmeyecek. Laf olsun diye artık elime yapıştığı için böyle elimden atacağım bir tez olmasın. Yani çok iyi bir şey olmasın ama kötü bir şey de olmasın.
İşte bu kendine verebilme mottosuyla yaklaşması lazım genç hukukçuların diye düşünüyorum. Kendine verebileceğini düşündüğü her şeyi de yapsın. Yapabiliyorsa yapsın. Her şey bir artı değerdir yani. Hukukla alakalı olmayan şeyler de çok büyük katkıda bulunabilir.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ee, bir sonraki sorumuz, uzmanlaşacağınız alanı nasıl belirlediniz? Biz e, bu alanı belirlerken hangi kriterlere dikkat etmeliyiz?
Allah'ım benim en korktuğum soru buydu işte. <laughs> Sık sık soruluyor. Vallahi ilginç bir şey. Kendiliğinden oluyor galiba. Böyle bir anda oluyor. <laughs> Yani işin esprisi bir yana hakikaten buna da vereceğim tek bir cevap yok. Benim kendi tecrübem, kendi hikayem var. Başkalarına bakıyorum, herkesin de farklı bir hikayesi var yani. Hani kafasına daha lisansa girerken bir alan koyup çok bilinçli davranıp ona yönelenler var. Hiç yani fikri değişmeden ikinci sınıftan, hani biri olmasa da ikinci sınıftan itibaren atıyorum benim çalıştığım alan uluslararası hukuk ya, bizim böyle yakın olduğumuz, beraber çalıştığımız öğrenciler var, çalışmalar yaptığımız. Yani ikide üçte en geç koymuş kafasına uluslararası hukuk diye. Seviyor gerçekten, tutkulu. Dili de var iyi kötü veya geliştiriyor kendini. Ve fikri de değişmiyor. Mezun oldu şimdi o bahsettiğim öğrencilerin çoğu. Hala geliyorlar, bizle bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Kendileri orada burada bir şey yapmaya çalışıyorlar. Bir kısmı akademisyen oldu zaten. Hani daha bizden daha kıdemsiz araştırma görevlileri oldular falan. Yani öyle modeller de gördüm. Ben öyle bir model değildim. Yani kimisi son sınıfa kadar kafasında bir şeyle geliyor. Bir giriyor iş hayatına, bütün allak bullak oluyor bildikleri, düşündükleri. Bambaşka bir yöne gidiyor. Hakikaten çok zor bunu cevaplamak. E, o yüzden biraz yani net bir şey söylemekten imtina ediyorum. Ama kendim ki nasıl oldu onu anlatayım. Yani dediğim gibi hani birçok senaryodan biri en azından konuşulmuş olur cevap olarak. Yani ben üniversitedeyken çok faal bir öğrenciydim. Ama okulda faal değildim. Okul dışında faaldim. Çok fazla sosyal aktivitede bulunuyordum. Ama hani sosyal aktiviteden kastım da şey değil. Yani böyle arkadaşlarla oturuyoruz, geziyoruz anlamında değil. Onu da yapıyorduk da hakikaten S T K faaliyetinde bulunuyordum. Ve biraz da şanslıydım belki. Türkiye'nin böyle çok dışa açıldığı bir döneme denk geldi benim lise ve üniversite öğrenciliğim. Ben aslında lisede başladım hatta bu faal olma durumunda. Üniversitede değil, üniversitede aynen devam ettirdim. Sadece bulunduğum kurumlar falan değişmiş oldu. Çok fazla uluslararası iş yaptım. Hem Avrupa ile hem Arap dünyasıyla, Orta Doğu'yla. Ve yani bu hani lafta işlere değil. Çok gittim, çok grup ağırladık ve bir anda böyle bir uluslararasılaşmış çevrede buldum kendimi. Ve çok hoşuma gitti uluslararası düzeyde bir iş yapmak. Yani profesyonel veya değil ama uluslararası bir ağda iş yapmak hoşuma gitti. O yüzden hani bu uluslararası kelimesine bir ilgim vardı. Yani uluslararası bir şey yapmak istiyordum. Birincisi bu. Hani hukuk kısmına geçiyorum şu an. Uluslararası bir şey yapmak istiyordum. Yani öte yandan ben hani mesela politikaya da merakı olan biriyim. Takip eden biriyim. Uluslararası ilişkilere bilhassa, uluslararası politikaya merakı olan biriyim. Hani bu kendi hayatımda özel bir merakım diyeyim, takip şeyim, yani entelektüel dürtü diyeyim artık nasıl adı konursa. Bu da beni zaten uluslararası ilişkilere ve uluslararası politikaya dair bir şey yapmaya itiyordu. Bu ikinci etmen oldu. Üçüncüsü, E, uluslararası hukukla alakalı olabilecek dersleri nedir bunlar? İşte biri uluslararası hukuktur adı üstünde, bir de uluslararası özel, milletler arası özel hukuktur. Yani uluslararası deyince akla gelecek iki ders. İkisini de çok sevdim fakültede. Hatta milletler arası özel hukuku daha çok sevmiştim ilginç bir şekilde. Ee, yani iyiydim de o derslerde. Bunu notlarıma yansıtamamış olsam da hani iyi olduğuma inanıyorum. <laughs> Bir şey o zaman bilgi olarak. Ee, şimdi bu üç etmen birleşince ben bir anda şeye yöneldim zaten. Yani uluslararası bir şey yapmak istiyorum. E, uluslararası ilişkiler, uluslararası politikaya ilgim var. Bu ikinci etmen beni uluslararası hukuka yönlendiriyor. Üçüncü etmen de iki dersten birine yönlendiriyor. Ben bu alanlarda çalışayım dedim. Bir de çok şükür İngilizcem çok iyi seviyeye gelmişti daha üniversite sonundayken. Bu da beni, bu da dördüncü bir etmen. Bu dördü birleşince zaten biraz şey alan daralmış oluyor. Orada o yüzden alanı belirlemekten çok ben yapacağım mesleği belirleme konusunda hani bir şey yaşadım, gel git yaşadım. Onda da bir avukatlık yaptım bir süre. Yani stajyerken ben avukatlık yaptım. Sonrasında da kısa bir süre yaptım. Sonra başka bir sektörde çalıştım komple. Benim öyle yüksek lisansla falan başlamam da geçtir. Hemen başlamadım yani. Akademisyen olmam da öyle hemen olan bir şey değil. Sonra bir şekilde akademik dürtüler ağır bastı. Akademisyen olmak istediğime karar verdim. Ee, hani böyle girmiş oldum bu yola. Ee, şöyle bir şey de var bu arada. Yani akademi, pratik, işte uluslararası kamu hukuku, özel hukuk veya diğer alanlar. Bunlar arasında çok keskin ayrımlar da yok bizim meslekte. Yani hele küreselleşen dünyada daha da bu sınırlar şey silinmiş durumda. O yüzden çok katı da yaklaşmamak lazım alan ve meslek şeyine. Bunlar yine kombine edilerek birbirine yapılabilen şeyler. Hatta daha bence zengin, daha güzel oluyor böyle yapılabildiği zaman. Sadece biraz daha fazla emek, efor lazım. Ee, bunu da not düşmüş olayım. Yani benim hikayem böyle oldu. Ee, velhasıl yani üniversiteden sonra aslında, yani üniversite sırasında biraz şeyler şekillendi. Uluslararası eğilimi şekillendi ama akademisyen olma falan meselesi mezun olduktan sonra e, karar verdiğim bir şey oldu. Mezun olurken çok aklımda olan bir şey değildi.
E, peki hocam burada e, aslında bir sonraki sorumuzun da cevabını almış olduk. Ne, yani pek çok şeyle uğraştınız. Neden akademiye kalmaya karar verdiniz diye bir soru vardı. Tam bunun cevabını da almış olduk bu soruyla beraber. Şimdi o zaman ben şöyle bir şey sormak istiyorum. E, malum eğitim hepimiz için uzaktan şekilde devam ediyor. E, lisans dönemi uzaktan eğitimi yaşayarak görüyoruz da lisans sonrasındaki eğitimde, ya bu uzaktan eğitim sürecinde sizler ne, yani neler yaşıyorsunuz? Sizlerdeki süreç nasıl ilerliyor acaba? Bu konuda lisans öğrencilerinin merakını e, cezbettiğini düşünüyorum.
Yani öğrenci olarak mı soruyorsun?
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Öğretmen kısmı olarak mı?
Yani ö, her, aslında her ikisini de soruyorum ama siz...
Çünkü ha, yani şey, tamam. Çünkü öğrenci olarak doktora derslerine katılıyoruz. Bir de asiste ettiğimiz dersler var. Hocalarla beraber yine doktora derslerine hani kürsünün öbür tarafında veya yüksek lisans derslerine katılıyoruz. Ayrı ayrı söyleyeyim. Öğrenci olarak tabii şey yani Şey yani bu samimi bir röportaj herhalde YouTube'da yayınlanıyor ama okulun resmi kanallarında falan yok değil mi?
Yok, hayır.
<laughs> Ben, ben çünkü direkt konuşmayı, samimi şey yapmayı severim. Ya benim çok bir şey değişmedi hayatımda açıkçası. Çünkü okulda zaten yani seyrek ders işliyoruz şey olarak. E, yani seyrekten kastım her hafta işleniyor da yani çok böyle yoğun bir işleme şeyi yok. Yani sunumlarla gidiyor genelde. Zaten hani tamamen işte sekiz on hafta, on beş hafta ne kadar sürüyorsa bu hani yüksek lisansın bir dönemi. Yani tamamen böyle dolu dolu ders anlatıldığı, işte interaktif tartışmaların yapıldığı ders sayısı az. Yani bütün kamu özel hukuku hani beraber düşündüğümüzde az. Zaten öğrenci sunumlarının falan çok ağırlıklı olduğu bir yöntem var bizim okulda. Bunu hani eleştirmiyorum bu arada. Hani samimi söylüyorum. Doğru mu yanlış mı? Zaman içerisinde ben de bir kanaat geliştiririm. Şu an bir kanaatim yok. Ama realite bu. Böyle işleniyor. E böyleyken de ben işte diğer öğrencilerin sunumunu ha Zoom'dan dinlemişim, ha sınıfta dinlemişim. Benim için çok da fark etmiyor açıkçası. E, o yüzden öğrenci olarak hayatımda değişen pek bir şey yok. Hani mutsuz değilim. Onu söyleyebilirim. E, ama öbür tarafta biraz daha zor oldu. Yani şöyle oluyor. Şimdi benim mesela asiste ettiğim lisans üstü dersler arasında asiste ettiğim dersler hani o hep interaktif işlenen ders kategorisinde dedim ya, nadiren böyle dersler var. Ama o kategorideki dersler. O yüzden biz böyle öğrenciyle etkileşimi çok kuruyorduk. Hocamızla beraber, yani ders veren hocalarımızla beraber. Ee, yani sınıf içinde güzel bir şey oluyordu böyle sohbet, tartışma ortamı oluyordu. Hakikaten de zaman zaman beyin jimnastiği yapılıyordu. O imkanı kaybettik. Çünkü Zoom'da veya işte diğer dijital ortamlarda o interaktiviteyi yakalamak imkansız. Yani gerçekten imkansız. Hani işin kürsünün öbür tarafından konuştuğum zaman daha üzüldüğümü söyleyebilirim. Yani çünkü o interaktif dersleri özlüyoruz. Bir de yani öğrenci için de çok verimli olmuyor sanki. Yani o şeyi veremiyoruz. Abi sırf sunumlarla falan ilerlese dediğim gibi çok fark etmez ama bu interaktif işlenen derslerdeki o değeri alamıyor öğrenciler. Tam olarak onun içine giremiyor. Öyle biraz daha motomot, daha mekanik bir şekilde geçiyor dersler mecburen. Ee, onu söyleyebilirim. Öbür taraftan konuşunca da.
Peki hocam, e, şu an elimizdeki soruları eritmiş bulunmaktayız. Sizler için önceden hazırladığımız soruları. Bununla birlikte değerli izleyicilerimiz için şunu söyleyebiliriz.
Güzel.
E, hocamızın son yayınlamış olduğu makale, Cüneyt hocamızla beraber yayınlamış olduğu makaleyi aşağı linklere bırakacağız. Bununla birlikte hocamızın tavsiye ettiği e, küçük araştırma yazıları tarzında bir tavsiyesi oldu hocamızın lisans döneminde. Elektronik dergimizin de linkini aşağı bırakacağız. E, konuşma kulüplerinden bahsetti. E, katılımcılarımız biliyor ama Cuma Pazar günleri Speaking Club etkinliğimiz devam ediyor. Onların da WhatsApp gruplarını aşağı linklere bırakacağız. E, onun dışında arkadaşlarımın söyleyecekleri varsa onları ben almak istiyorum. Değerli hocamızın da çok vaktini ayırmayalım, şey almayalım. Melike, Ümran, sizlerin diyeceği bir şey var mıdır?
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum bize zaman ayırdığınız için. Başka diyeceğim bir
Estağfurullah.
Ben de çok teşekkür ederim.
şey yok.
Benim için de memnuniyetti. Şimdi ben Şey bu kayıt bitti mi?
Tabii, e,
Hani şey soracaktım, sınıfları falan, yani okulla alakalı muhabbet edecektim de.
tabii hocam şöyle yapalım. Peki katıldığınız için teşekkür ederiz diyelim.
Tabii.
Kaydı ben burada kapatayım.
Ben de teşekkür ederim. Sağ ol.
Çok teşekkür ederiz her şey için.